Gelinim Olur Musun'dan hepinize merhaba değerli izleyiciler. İşte yine bir cuma günü ve çok önemli karar görüşmeleriyle karşınızdayız. Evet, cuma günlerimiz çok heyecanlı biliyorsunuz. Çünkü beyler gelin adaylarımızla görüşüyorlar. Bugün yine her bir damat adayımız seçeceği iki gelin adayıyla görüşecek. Ferhat, sen de bu hafta bir şaşkınlık yaşadın. Daha doğrusu tüm ev halkı yaşadı. Biraz daha sessizleştiğini görüyorum. Ama senin de isim, aklında son günlerde farklı isimler sanki belirmeye başladı. Böyle diyebilir miyiz? Bu arada evden sana gönderilen bir takım mesajlar var. Nasıl değerlendiriyorsun bunları?
Hı hı. Mesajları e, değerlendirmeye çalışacağım. Fakat çok e, kararsızlık içindeyim ben.
Evet.
Eve girdiğim ilk haftaki düşüncelerimle şimdiki düşüncelerim hiç aynı değil yani. Hı hı.
Aynı değil. Evet efendim, şimdi sırada Ferhat var. Ferhat biliyorsunuz bu hafta bir hayal kırıklığı yaşadı. Ferhat'ın bir hayal kırıklığı yaşadığı gözle görülür şekilde ortadaydı. Ama o yine de ben çok üzülmedim dedi. Arkadaşını da kırmak istemedi ve ona saygı duydu. Ama bakalım Ferhat'ın aklında başka isimler belirdi mi bu arada? O öyle bir şeylerden bahsediyor ama onun iki isim önerisinden belki bu konuda ipucu alabileceğiz. Bakalım neler yaşanacak ve Ferhat hangi iki gelin adayımızı görüşme odasına çağıracak? Şimdi Ferhat'ı davet ediyorum. Evet Ferhat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın?
Pek değil.
Pek değil.
Değil.
Peki bu hafta senin için biraz öyle çok kolay bir hafta değil diye itiraf edelim ki. Öyle değil mi?
Evet, kafam çok karıştı.
Darıldın mı Atay'a?
Çok samimi söylüyorum, darılmadım. Durgunlaşmamın sebebi ise ben zaten normalde ya çok konuşan veya susan biriyim. Ya arası olmuyor bende.
Evet.
Ee, zaten öyle bir yapım var. E, bir de evdeki şimdi gelen haberler, Zeynep'in e, durumları falan e, kafamı karıştırıyor.
Sana çiçek göndermesi falan. Ne hissettirdi sana?
Çok, evet. Çok sevindim.
Sevindin.
Çok mutlu oldum. Çok hoşuma gitti.
Peki tanımak istemiyor musun Zeynep'i? Yani sonuçta sana bir adım atan biri var.
Bir o kadar da üzüldüm. Konuşacağım bakalım. Evet.
Peki sen görüşme odasında kimlerle görüşmek istiyorsun?
Görüşme, e, görüşme odasında kafamı karıştıran en baştaki ilk isim Zeynep.
Peki.
Ee, ikinci isim ise Hale'nin Hale ile bana haber gönderen Dilek.
Peki sen heyecanlandın mı bu haberleri alınca? Bir gün bir çiçek geldi, öbür gün bir haber geliyor.
Evet.
Sen burada sessiz sessiz oturuyorsun. Heyecanlandırdı mı seni bunlar?
Zeynep'in yolladığı çiçek beni çok gururlandırdı ve mutlu etti.
Hiç almış mıydın bir kızdan bir çiçek daha önce?
A- almışındır. Yani sahnede almışındır yani.
<laughs> Sahnede almışsındır mutlaka mesleğin gereği ama bu gerçekten duygularla gelen bir şey sana.
<laughs> Evet, ona inanıyorum. Ee, arkasına yazdığı yazı da zaten dokunaklı bir yazı. Aa, görüşeceğim Zeynep'le. Zeynep'le. Ee, Dilek'le de e, Hale ile haber gönderdi bana.
Hı hı.
Ee, kendisine soracağım.
Soracaksın, direkt soracaksın yüzünü. Pekala, <laughs> karar verilmiştir. Dilek ve Zeynep'i çağırıyoruz. Hanımlar tekrar merhaba. Merhabalar. Sırada sizle görüşmek isteyen bir başka yakışıklı adayımız var. İsmi Ferhat ve görüşmek istediği isimler Zeynep ve Dilek. Sizi buraya bekliyorum kızlar.
Zeynep.
Selamlarımı söyleyin.
Kapı açılmıyor. Aa, şaşırtıcı bir olay.
Evet. Geçebilirsin görüşme
Kapı kapandı değil mi? Merhaba. Ay ben boğulacağız. Açık mı kapı?
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim sen?
Sağ ol. Ne var ne yok?
Vallahi olsun. İdare ediyoruz. Siz?
Eh, bizdeyiz. Artık e, konuşalım dedik.
Evet, çok iyi oldu. <laughs> Beklemiyordum ama şaşırdım yani.
Ben de çiçeği beklemiyordum.
Hmm. Niye canım? Benim yani duygularım her şey herkes söyledi yani bilmiyorum ben duydum.
Ben de biliyordum da yani çiçek gönderecek, yani göndermeye kadar gider diye düşünmüştüm.
Annemden de duymuşum. Ya o an içinden geldi.
Çok yani teşekkür ederim.
Hmm. Hı hı.
Gurur duydum.
Çok teşekkürler.
Yani bir kızın yani yapabileceği, gelebileceği en son nokta.
Çok teşekkürler.
Noktaydı bu. Ee, yani bana karşı bu hislerinin ne de e, saygı duyuyorum. Çok da her erkeğin yani isteyebileceği şeyler bir bayan tarafından.
Çok teşekkürler. Peki düşüncelerinizi merak ediyorum. Şimdi benim gerçi Funda biraz bir şeyler söyledi ama e, işte tanımak istediğini, evin içinde herkes tanımak istediğini.
Ne söyledi?
Ben zaten sizden hani ben size aşık oldum bilmem ne size karşı bir şey hissediyorum diye bir şey beklemiyorum.
Hı
Yani zaten bunu zaman gösterecek ama benim e, duygularım gerçek yani.
hı. Buna inanıyorum.
Yani gerçekten buna emin olabilirsiniz. Zaten şu an halen de aynı şekilde geçerli. Hep de böyle gidecek. Olmazsa da bu evden bekar olarak ayrılacağım.
Hı. Peki e, ya eve ilk girdiğinde beni görmeden bu hislere kapıldığını biliyorum.
Görmeden, e, görmeden yok öyle bir şey. Ben sadece Meral teyzenin doğrultusunda hani onu kendime yakın bulduğum için ve onun kişiliğinde kendimi bulduğum için ve onun kişiliğinde de sizin de öyle olacağınızı düşündüğüm için böyle bir şeye karar verdim ve do- düşündüğümde de doğru çıktı yani.
Hı hı.
Hakikaten.
Nasıl doğru çıktı?
Yani sizi ilk gördüğümde ben anladım yani kişiliğinizin nasıl bir insan olduğunuzu çözdüm.
Nasıl yani? Annem gibi mi?
Anne evet. Sakin. Biraz da ben. Bilmiyorum.
Sakin. Emin misin?
Öyle değil mi? <laughs> Yani insan tabii bazen sinirlendiği zaman herkes biraz asabileşiyor tabii. Ama öyle yani.
Yani güzel.
Güzel. <laughs>
Yani güzel annemle yakın olman da, annem de en başından beri bana senden işte bahsetmişti yine yani.
Hı hı. Ben çok seviyorum yani hiçbir şekilde. Hı. Hı.
Bahsediyordu.
Hayırlısı olsun yani.
Şu an. Öyle işte.
Yani ben
Benim düşüncelerim böyle.
yani açık konuşayım. Senin gibi yani açık, o yani açık değil de kesin olamıyorum diyeyim.
Hı hı.
Kesin konuşamıyorum ben senin gibi. Ve çok isterdim ki yani senin gibi direkt kesin konuşayım. Ben arkadaşlarımla da konuştum.
Hı hı.
Ee, mesela senin beni e, istediğin kadar benim ben de seni istemiş olsaydım zaten çok güzel olurdu yani.
Hı hı.
Yani üstesinden gelmeyeceğimiz hiçbir şey de olmazdı yani. Ama e, senin kadar ben kesin konuşamıyorum şu an.
Konuşamıyorsun. Tabii anlıyorum ben seni. Anlıyorum. Ama zamanla evet.
Zamana bırakalım.
Anlıyorum, çok iyi anlıyorum.
Yani bana şey veriyorsun değil mi yani bu konuda?
Tabii tabii.
Hı?
Kesinlikle.
Tamam.
Ama söylemek istediğim bir şey, her şey zamana bırakılacak işte.
Söylemek istediğin bir şey var mı başka? Peki tamam.
Bir şey yok yani işte. Çok memnun oldum.
Memnun oldum ben de, güle güle.
Ben de. Kendine iyi bak.
Sen de sağ ol.
Bitti değil mi bizim görüşme saat süresi?
Bitti mi görüşmeniz?
<laughs> Bitmedi biraz.
Peki kendi kendinize görüşmenizi de bitirdiniz.
Bitti mi? Bitmedi mi?
Sonra yine devam edelim.
Pekala, eğer konuşacaklarınız bittiyse de bitmiştir.
Ha, tamam zaten. Hı hı, evet.
Peki Zeynep'ciğim. <laughs> Ayrılabilirsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ve şimdi yine ilginç bir buluşma yaşanacak. Dilek geliyor. Bakalım Dilek bu kez Ferhat'ın yüzüne duygularından bahsedebilecek mi?
İşte gül için falan çok teşekkür ederim dedi. Seni dedi gerçekten çok takdir ediyorum dedi.
Hı hı.
Bana dedi zaman verirsen dedi çok memnun olurum falan dedi işte. Zamanla dedi.
Sen ne dedin? Konuşsaydım biraz.
Ben dedim benim duygularım dedim kesin dedim. Ve dedim düşüncemde dedim hiç de bir değişiklik yok dedim. Ve sonuna kadar da dedim böyle olacak dedim. O olmazsa da dedim canım sağ olsun ben buradan dedim bekar olarak ayrılacağım dedim. O şekilde.
Ee, o ne dedi?
Ama bir şey demedi yani şey dedi işte zamana ihtiyacım var dedi.
Hoş geldin Dilekçiğim. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Haliyle bana haber göndermişsin.
Ha, aslında tam olarak değil.
Hı.
Yani sadece merak ettiğim için sormuştum. Ben Hale'ye git o kadar <laughs> sor demedim yani. Şey oldu biraz.
Hı, ne demedin?
Yani git öyle sor demedim açıkçası. Tam olarak Hale gidip şey yapmış, söylemiş herhalde.
Yani bir şey söylemedik tam olarak, bir şey yok.
Ha iyi.
Yani bana sadece Hale
<laughs> Benim hakkımda ne düşünüyor? Sen Dilek hakkında ne düşünüyorsun diye sormuş.
gelip sana anlattı. Benim söylediğim.
Anlattı. Ben de öyle düşünüyorum zaten.
Hı hı.
Senin gibi düşünüyorum.
Evet.
Zaten aklında net bir insan kesinlikle zaten yok da ben de senin gibi düşündüğüm için
Hı hı. Evet. Peki e, şu an aklında sadece iki isim var.
Şu anda evet. İki isim var.
Peki benim ismim ne zaman aklına geldi?
Açık konuşmak gerekirse bunu zaten Meral teyzeye de söyledim. İlk görüşme, hani tanışma zamanından ilk o zaman söylemiştim. Ama sen, e, sin-
İlk görüşme derken tek tek kendinize isim taktığınız zaman.
Evet, hı hı, o zaman. O, o zamandan beri yok.
O zamandan beri de annemin haberi var, öyle mi? Ha.
Daha yeni söyledim. O gün Hale, Hale sizle konuşmadan bir gün önce ben Meral teyzeye söyledim.
Ha.
Dedim duyarsınız dedim. Oldu ki telefonlar gelir. Ben ilk başta Ferhat'ın ismini söylemiştim dedim.
Hı hı.
Yani elektrik aldım olarak dedim.
Hı hı.
O da tamam dedi ama hiçbir beklentim yok dedim.
Hı hı.
Çünkü duygularını bildiğim için Sinem'e karşı kolay bir şey değil. Çünkü aşık oldum demek çok burada apayrı bir şey diye düşünüyorum.
Hı. Ben aşık olmadığımı defalarca söyledim. Sinem biliyor bunu. Bir problem yok.
Biz de kızlar arasında geçen gün konuştuk. Zeynep açısından konuştuk. Biz senin Zeynep'le açık açık konuşmanı istemiştik açıkçası.
Hı.
Zeynep hakkında ne düşünüyorsun sen?
Zeynep'in benden ta ilk başından beri bana hisleri olduğunu biliyorum. Fakat anneme de söyledim, arkadaşlarıma da söyledim. Bir türlü ben e, onun bana hissettiklerini ona hissedemedim.
Hı hı.
E, isterdim yani beni o kadar isteyen birine karşı aynı hisleri ben de ona istediğim isterdim.
Çok güzel bir şey çünkü.
Evet, çünkü çok güzel olurdu yani o zaman. Fakat hissedemedim. Ee, işte en son Gül'ü de gönderdikten sonra şimdi konuşmak istedim onunla.
Çok iyi yapmışsın.
Konuştuk. Ee, tabii Zeynep'e direkt ben şey diyemedim yani olmaz veya işte e, az bir olasılık var seninle olur falan demedim fakat e, hayırlısı dedim yani ama gerçekten içimde yani pek bir şey yok yani onu söyleyebiliyorum ben.
Anladım.
Bunu açıkça söyleyebiliyorum. Ee,
Sinem'e hala bir şeyler hissediyor musun peki?
hayır asla. Asla. Yani ben resimde etkilendiğim bir kişiydi ve tanımak istediğim bir kişiydi.
Ben orada sana söyledim, açıklama yapma dedim ama. O masada masada otururken hani aşık oldum dedin.
Ne açıklama yaptım ben?
Bize de söyledin aşık oldum dedin yani.
Hadi be.
Aslında, evet dedin.
Aşık olduğumda çıktı mı ağzından?
Kaç kere, iki kere mi ne, iki kere falan. İlk başta itiraf etmedin de sonra aşık oldum falan dedin herhalde hatırladığım kadarıyla.
Herhalde deme şimdi. Beni de şeyde bırakma.
Şimdi tam net hatırlamıyorum.
Ben de düşünürüm şimdi aşık demedim ben.
Ben dedin diye hatırlıyorum yani.
Yani aşık lafı çıkmamıştır yani ağzından. Hep herhalde bak hep böyle çıkıyor tartışmalar biliyor musun? Biri bir şey söylüyor. Söylüyor söylüyor herhalde galiba yani falan olunca ondan sonra,
Tam hatırlamıyorum. Geçmiş zaman ama şimdi sen de yani.
ee, sen he, annemle konuştun mu? Çünkü Hale dedi ki annenle konuşmak istemiş dedi falan e, Dilek. Ama konuşmamış.
Hayır, sadece bunları söyledim. Meral teyzeyle açıkçası açık açık bir şey söylemedim. Çünkü sen de senin de düşüncelerini bildiğim için tam olarak net bir şey söylemedim Meral teyzeye. Sadece dedim ki böyle böyle eğer duyarsan telefonlardan ilk başta ben söylemiştim dedim.
Ferhat'ın ismini dedim. Yanlış bir, bir şey beklentim olmadığı için dedim. Sadece bir şey de beklemiyorum zaten dedim. Bilmenizi istedim dedim. Yanlış da anlaşılsın istemiyorum dedim. O da dedi ki tabii ki neden yanlış anlaşılsın dedi.
Hı hı.
Öyle bir konuşma geçti aramızda. Öyle oldu.
Hı. Ee, Hale bana e, aramızda kalmasını söylemişti yani sen öyle iletmişsin galiba. Şimdi
Aramızda kalsın derken sadece çok fazla e, aslında bilinsin istemedim ama zaten bilinecek. Zaten net bir şey yok ortada.
bilinmesi. Hı
Ne senin açından ne benim açımdan yok.
hı.
Çünkü
Şimdi evet. Ee, ben bu konu şimdi tabii Hasan'la konuşmak zorundayım.
ben kendim Hasan'la konuşmak istiyorum aslında bu konuyu.
E, fakat şimdi e, belki yani geldiğini tahmin ediyor olabilir veya görmüştür bilmiyorum.
Buraya geldiğimizde. De ben kendim konuşmak istiyorum çünkü ben zaten Hasan'a da söyledim. Net bir şey yok benim şu anda aklımda. Yani Hasan, çünkü bu evlilik, ben bunu şakaya almıyorum.
Peki senin, senin bir şekilde benimle görüşmene geldiğine emin ise ve bana söylerse ben tabii ki senin konuşmanı beklemeyeceğim.
Hı. Tabii ki söyle. Yok, söyle. Ama şey yani o yanlış anlaşılma olmasın. Hani Hale gelip direkt sana sordu ya, ben sadece düşüncelerini öğrenmek istedim. Hani net bir şey zaten şu anda yok. O açıdan sen, sen konuşursun.
Tamam ben Hasan, neyse ben Hasan'a konuşacağım, onu sana söylüyorum. Ben konuşacağım, sen de konuş.
Hı hı. Ama sormazsa ben kendim söylemeyi tercih ederim.
Yok yok sormasa da ben konuşmak istiyorum.
Evet Dilek ve Ferhat, şimdilik bu kadar. Görüşme süreniz bitti.
Tamam.
Memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ben de memnun oldum.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kalın Ebru Hanım.
Hoşça kal Dilekçiğim. Evet Ferhat, ne düşünüyorsun?
<laughs> İyi ki de bu iki ismi çağırdım.
Neden?
İyi ki de çağırdım.
Neden?
Ee, nedeni gerçi ortada. Ee, ben işte Zeynep'e karşı hislerimin hani kendime göre işte az olduğunu düşünerekten hiç yani konuşmayayım veya konuşursam da öyle geçiştireyim falan düşünüyordum ama iyi ki de çağırdım, konuştum. Sonuçta o da ister şimdi benimle görüşmek, benim ağzımdan duymak.
Tabii.
Dilek ise e, onun da işte e, kendinden öğrenmek istedim. Nedir, ne değildir falan diye.
Daha doğru olduğunu öğreniyorsun.
Evet, tanımak istediğini öğrendim.
Hı.
Bakalım tanışacağız. Hayır.
Tanışacağız. Bunlar hoş gelişmeler diyorsun. Peki bakalım yarın annenle de görüştüğünde, yarın akşam final gecesinde bu duygularını paylaştığında anne neler söyleyecek?
Bakalım.
Şimdilik hoşça kal, teşekkür ediyorum.
Tamam, teşekkürler.
Şu anda aklında hiç kimse yok. Tanımak, tanımak istiyor.
Tahmin ettim ben.
Yani özellikle beni çağırmasının bir nedeni yok. Onu söyleyeyim size.
Evet, evet. Biliyorum, yok onun düşünce, biliyorum ki düşüncelerini sana anlatması için, yani kafasında ne var ne yok benim hakkımda hani belki bir düşündüğü vardır. Onu öğrenmeye geldim zaten.
Zeynep için konuştu.
Evet.
Ondan sonra kesinlikle Olmaz, yani kesinlikle demedi, yalan olmasın, olmaz gibi bir şey söyledi.
Hı hı. Evet, evet. Anlıyorum, bana da söylemişti zaten onu.
Onu, ondan sonra ama şu anda aklımda net hiçbir fikir yok dedi. O,
Evet, yani Funda olayı da durmuştur.
öyle gözüküyor.
Kafasını tam.
Yani net bir kararım yok dedi benim dedi.
Evet.
Ferhat'a karşı ne ilgin varmış? Kim söyledi? Kim söyledi? Kim söyledi?
Ya ben, ben dedim Funda'ya.
Söyle. Sen dedin Funda'ya.
Hı.
Ayıp Zeynep, bir daha lütfen. Çok ayıp, yazık yani.
İlgim var demedim ama ben benim dedim.
Çok çok yazık Zeynep, çok yazık.
Yani yazık, çok yazık demedim.
Hiç tanıyamamışsın, çok yazık, çok yazık.
Öyle demedim zaten.
Çok yazık Zeynep. Ah var ya, yazık yani, yazık, vallahi yazık.
Kim söyledi? Siz mi açıkladınız yani? Burada dedim e, Ferhat dedim işte hani kızla tanımak iste- istiyorum demiş ya. Burada dedim sadece Funda ile ben varım dedim yani tanıyabileceği insan dedim.
Ama niye öyle söylüyorsun ki?
Sen de dedin ki bana ben niye biz insan değil miyiz dedin sen bana.
Ama niye öyle söylüyorsun ki?
Ne?
Yani o da yanlış bir şey.
Ya biz biz kız değil miyiz burada demedin sen bana.
Sen zannediyorsun ki ben Ferhat'tan hoşlanıyorum.
Ay bundan sonra bilmiyorum. Hayır.
Ben, evet Zeynep, aynen öyle, aynen onu kafana sokmuşsun sen.
Yemin ediyorum. Olaylar çok değişti ya. Ben ya, yani bilmiyorum ya.
Zeynep öyle demen yanlış açıkçası.
Olaylar inanılmaz değişti. Gerçekten yanlış, büyük bir yanlış anlaşılma.
Çünkü
Yanlış anlaşılma yok ya.
Var. Bak.
Yemin ediyorum diyorum. Sana da yanlış anlaşılma vardır diyorsunuz ya. Olmadı hiç bu davranması benim sinirimi bozuyor ya.
Dedim.
Mesajları e, değerlendirmeye çalışacağım. Fakat çok e, kararsızlık içindeyim ben.
Evet.
Eve girdiğim ilk haftaki düşüncelerimle şimdiki düşüncelerim hiç aynı değil yani. Hı hı.
Aynı değil. Bakalım neler yaşayacağız diyorum. Sizler her zaman olduğu gibi cumartesi akşamı yaşayacağımız müthiş final gecesine kadar hayatın akışına kapılıp kendinize vakit ayırmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.